İkinci Abdülhamit dönemindeki okullaşmaların sonucunda oluşmuş olan okullarda yetişmiş ve Balkanlardaki ayrılık hareketlerini görmüş olan Türk çocukları. Diyorlar ki biz bu devleti nasıl kurtarırız? Bütün dertleri bu ve bu uğurda olabildiğince de mücadele edecek özelliklere sahipler. Ve işte önce e, askeri okullara gidiyorlar. Harp okulunu bitiriyor, akademiyi bitiriyor. Harp akademi kurmay subayı oluyor yüzbaşı olarak ve ilk görev yerinde e, bazı aksaklıkları görüyor.
Evet.
Şam'a gönderiyorlar. Şam'da e, orada Hürriyet ve Vatan'la ilgili bir dernek kuruyor. Daha sonra İttihat ve Terakki'nin içinde varlığını devam ettiriyor. E, Selanik'teki İttihat Terakki'nin ikinci kongresinde diyor ki bu gidişat iyi bir gidişat değil. Orduyla, yani subaylar ya ordunun içinde kalsın veya siyaset yapsın. E, siyaset orduya, ordu da siyasetin içine dahil olmasın diyor. Bu tip tekliflerde bulunuyor. O dönem içinde birçok insanlar biriktirmiş. Çok dostları var. Tabii İttihatçıların genelde birbirlerini çok sevmeleri ve tutmaları, her ne kadar aralarında böyle bir e, çekişme olmuş olsa da, bazı kıskançlıklar olsa da birbirlerine karşı, dışarıya karşı çok güçlüler. O arkadaşlarını da biriktirmiş oluyor. Ve bu dönem içinde ordunun içindeki politikadan uzaklaşmak gerektiğini savunuyor ikinci kongrede. Ee, Ali Fethi Bey bu dönem içinde ikinci orduda, Mustafa Kemal de üçüncü orduda. Bu kongrede şunu söylüyor, bunu söylüyor. Yani ordunun içinde politika olmaz. Ve hemen akabinde e, diyorlar ki ikinci ordu ne düşünüyor? Ali Fethi Bey de ikinci orduda diyorlar ki ya ben karar vermeyeyim, Edirne'ye gidelim, orada arkadaşlarla görüşelim, tekrar Selanik'e dönelim, bununla ilgili bir karar alalım. Ve ikinci orduya gidiyor bir heyet ve orada e, ordunun politikanın dışında olması gerektiğini ortaya koyuyorlar. Paşa'nın ilk İttihat Terakki içinde söyleyip de kabul ettirmiş olduğu felsefe budur. Ve e, bu dönem içinde kendisi daha çok ordu içinde kalmayı taahhüt ediyor ve kendisi de bu ordu içinde Trafalgar Savaşı'na gidiyor. Yani şimdiki Tobruk'un olmuş olduğu yerde oraya görevli olarak gidiyor. Tabii bunlar e, gazeteci kimliğiyle Mısır üzerinden gidiyorlar ve orada İtalyanlara karşı bir mücadele veriyorlar. Orada şunu görüyor. E, savaşmayan ve top mermisi geldiği zaman tabana kuvvet kaçan askerleri görüyor orada. Yani Libya'daki Arapları görüyor. Bunlarla savaşılmasının çok zor olduğunu görüyor ve önce buradaki insanları eğitmek gerektiğini, eğitildikten sonra ancak başarıya gideceğini görüyor. Ve tabii ona, orada çok köstek olmak isteyenler var. Onları ikna ediyor.
Evet.
Hatta oradaki önemli şahsiyetlerden bir tanesi de diyor ki ya herkes hep böyle hava yapmış adam.
Mustafa Kemal'e de işte ya bunlar da ne der gibi bir tavır içinde, küçük görür gibi tavır var. Mustafa Kemal bu adamın konağının olmuş olduğu yerin askerleri etrafını çevirttiriyor ve adam bir bakıyor ki askerler kendisini esir alacaklar. Adam bakıyor ki bu komutan çok ciddi bir komutan ve geliyor niçin yaptınız diyor. Herhangi bir olumsuzluk olduğu zaman sizi nasıl koruyabileceğimizi burada tatbikatını yapıyoruz diyor. Aslında korumak onu enterne etmekti. Ve adam korkuyor ve diyor ki bundan sonra sen ne istersen onu yapacağım diyor. Ve orada çok başarılı oluyor. Tabii bu arada Balkanlarda bir sıkıntı oluşmaya başlayınca hemen akabinde artık Trabzon'u bırakmak lazım. Bırakıyorlar ve İstanbul'a geliyorlar ve Balkan Savaşları'na katılıyorlar.